Hangi fotoğraf makinesini almalıyım videosundan sonra sizlerden çok fazla soru geldi. Sosyal medyada da devamlı olarak sorularınızı almaya devam ediyorum ve elimden geldiğince bu sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Tabii ki bu kararsızlık sürecini anlayabiliyorum. Şöyle ki ben de o yollardan geçtim ve kendim de fotoğrafa başlayacağım dönemlerde ciddi anlamda araştırmalar yaparak günlerce fotoğraf makinesi modeller arasında gidip gelmeler neticesinde bir karar verebilmiştim. Ve tabii o zaman böyle YouTube yoktu, sosyal mecralar çok daha zayıftı ve bilgiye ulaşmak bu kadar kolay değildi. Şimdi tabii ki bu YouTube sayesinde pek çok farklı modelin testlerini, incelemelerini, özelliklerini öncesinde görebiliyorsunuz. Kullanıcı deneyim, deneyimlerini izleyebiliyorsunuz ve bir karara varmak çok daha kolay. Ama yine de ilk defa fotoğraf makinesi alacak olan kişiler bu kararı vermekte çok zorlanıyorlar. Şimdi ben sizlere bu videoda yeni başlayacak olanlara, ilk defa fotoğraf makinesi alacak olanlara bu kararı daha hızlı verebilmeleri ve daha doğru bir karar verebilmeleri adına bir takım tavsiyelerde bulunacağım. E, bu sayede çok daha doğru bir şekilde ve çok daha kısa sürede fotoğraf makinesi alabileceksiniz. Benim fotoğrafa başladığım yıllarda eğer böyle bir kanal, böyle bir video, böyle bir içerik olmuş olsaydı ben hiç fırsatı kaçırmaz hemen bu kanala abone olur ve sonraki gelecek videoları takip ederdim. O yüzden hemen siz de kanala abone oluyorsunuz ve ben detaylara başlıyorum. Şimdi öncelikle yeni bir fotoğraf makinesi alacaksanız ve ilk defa fotoğraf makinesi alıyorsanız fotoğrafçılığa yeni başlıyorsunuz demektir. Dolayısıyla fotoğrafçılığa yeni başlayan arkadaşlara o hangi fotoğraf makinesini almalıyız videomda da bahsettiğim gibi özellikle giriş seviyesindeki fotoğraf makinelerini tavsiye ediyorum. Giriş seviyesindeki fotoğraf makinelerini tavsiye etmemin birkaç nedeni var. Bunlardan birincisi, henüz kendinizi tanımadığınız için fotoğrafçılıkta ilerleyip ilerleyemeyeceğinizi bilmiyorsunuz. Dolayısıyla da çok pahalı ekipmanlara yatırım yapıp sonrasında da bu hevesiniz devam etmezse ciddi anlamda maddi kayba uğrayabilirsiniz. O yüzden giriş seviyesinde bir fotoğraf makinesiyle başlamak her zaman için en ekonomik seçenektir. Ve ileride gerçekten fotoğrafçılığa devam etmek isterseniz zaten aldığınız modelleri de yükseltmeniz gerekecek. Her bir aşamadan sonra kendinizi yetiştirdikçe, fotoğrafçılığı öğrendikçe yeni modeller zaten almak isteyeceksiniz. Dolayısıyla giriş seviyesiyle başlayıp fotoğrafçılığı öğrenmek, kendinizi tanımak, fotoğraf stilinizi keşfetmek en doğrusu. Hep bu giriş seviyesi modellerden bahsediyorum. Peki giriş seviyesi fotoğraf makinesi ne demek?
Giriş seviyesi fotoğraf makinesi firmaların fotoğrafçılığa yeni başlayacak kişiler için üretmiş olduğu minimum maliyetle maksimum özelliğin içerisinde bulunduğu fiyat performans ürünü gövdelerdir. Yani bu fotoğraf makineleriyle gerçekten güzel fotoğraflar çekilebilir, iyi sonuçlara ulaşılabilir ama bir takım kısıtlılıkları vardır, bir takım eksik yönleri vardır. Bunlar fotoğrafa yeni başlayacak kişiler için ilk etapta zaten fark edilmeyecek özelliklerdir. Ne gibi özelliklerdir bunlar? Çok daha hızlı e, otofokus yapabilme özellikleri olmayabilir. E, gövdelerin yapıları ve dayanıklı, dayanıklılıkları biraz zayıf olabilir. E, gövdeler üzerinde bir takım özellikler eksik olabilir. I S O performansları ve görüntü kalitelerinde bir miktar diğer üst gövdelere göre e, daha düşük olabilir. Ama bu inanın ki gerek cep telefonlarından gerek kompakt makinelerden çok çok daha iyi görsellerdir. Yani bugün günümüzde en basit bir giriş seviyesindeki model dahi çok çok iyi fotoğraf çekiyor. Sensörleri pek çok üst modellere benzer kalitede sensörler üretiliyor. Dolayısıyla imaj kalitesi anlamında ve fotoğraf çıktısı anlamında aslında bir problem yok. Ayrıca giriş seviyesi modeller biraz daha küçüktür. Taşıması, kullanması, boynunuzda gezdirmesi daha rahattır. Ee, özellikleri ve menüler arasında gezinmek daha keyiflidir. Açıklayıcı bilgiler olur menülerde. Dolayısıyla bu fotoğrafçılığı öğrenme sürecinde size makine yardımcı olur. Fotoğraf makinesinin menülerinde kaybolmazsınız. Özelliklerine daha kısa sürede ulaşabilirsiniz ve temel ihtiyacınız olan aslında tüm ayarlar vardır. Yani burada giriş seviyesi modellerde sizden herhangi bir ayar ve herhangi bir özellik kısıtlanmaz. Sadece gövde üzerinde bir takım eksiklikler olabilir ve fotoğraf makinesinin çalışma performansı, hızı, dayanıklılığı anlamında bir takım eksiklikler olabilir. Ama bunlar dediğim gibi fotoğrafçılığa yeni başlayan kişilerin ihtiyaç duyacağı özellikler değildir. Mesela üst sınıf gövdelerde e, motor sistemleri daha gelişmiştir. Gövdeler yağmura ve toza, darbelere karşı daha dayanıklıdır. Çok daha hızlı e, netleme sistemleri vardır ve anında konuyu netlerler. Konuyu çok iyi takip ederler. E, saniyedeki çekim hızları çok yüksektir. Sensör kaliteleri birazcık daha iyidir ve görüntüleri çok hızlı işleyerek hafıza kartına yazabilirler. Ama giriş seviyesi modellerde bunlar birazcık daha yavaştır. Birazcık daha böyle sizin öğrenme eğrinize uygun bir şekilde yapılmıştır. Dolayısıyla çok daha yüksek işlemciler olmadığı için, çok daha güçlü motorlar olmadığından dolayı, gövde yapıları birazcık daha plastik ağırlıklı olduğundan dolayı ve genel itibariyle de daha basit objektiflerle çalışabilecekleri için toplamda bir maliyet avantajı ortaya koyarlar. Haliyle de ulaşılması kolaydır, satın alması daha rahattır. Ee, yeni başlayacak kişiler için yıpratmadan fotoğrafçılık sürecini öğrenmeye yardımcı olurlar. Peki hangi fotoğraf makinesini alacağız? Buna karar verebilmek için önce ihtiyaçları belirlemek gerekiyor. Yani birinci madde olarak bütçenizi belirlemeniz gerekiyor. Dolayısıyla bütçenizi net bir şekilde ortaya koyarsanız bu bütçe aralığında size uygun modelleri zaten listeleyebilirsiniz internet siteleri vasıtasıyla.
E, haliyle de hangi aralıkta hangi modellerin olduğu karşınıza çıkacaktır. Daha sonra e, her şeyi mi çekmek istiyorsunuz yoksa aslında belli bir konuya odaklanmak istiyor musunuz? Buna karar vermeniz gerekir. Eğer fotoğrafçılığı seviyorsanız ve daha kendinizi tanımamışsanız tabii ki her şeyi çekmek istersiniz. Dolayısıyla yine her şeyi çekmek isteyen kişilere de ben e, giriş seviyesinde bir model ve kit lensleri tavsiye ederim. Çünkü bu sayede her şeyi çekebilirsiniz. Ve bir süre sonra otomatikman neyi daha çok çekmeyi seviyorsanız o alana doğru yönlenirsiniz ve kendinizi o alanda yetiştirmeye başlarsınız. O yüzden ilk başta böyle bir modelle başlayıp bulabildiğiniz, gördüğünüz her şeyi çekmek en doğrusu fotoğrafçılığı öğrenme adına. Diğer bir noktada video çekecek misiniz? Çünkü artık günümüzde fotoğraf makinelerinin tamamı artık videoda çekiyor. Dolayısıyla video sizin için bir alternatif mi? Veya videoyu ciddi ciddi düşünüyor musunuz? Yani fotoğrafçılıkla beraber videoyu da yanında götürecek misiniz? Bir videographer mı olacaksınız? YouTube videoları çekecek misiniz? Dolayısıyla bunların da bir cevabını kafanızda oluşturmanız lazım. Çünkü özellikle video sizin için önemliyse burada biraz markaların video performansları noktalarında farklılıkları var. Ve modeller arasında da farklılıklar var. O yüzden bu önemli bir nokta. Eğer benim video ile işim olmaz, sadece fotoğraf çekeceğim diyorsanız belli modeller öne çıkıyor. Ama benim için video çok önemli. Hatta birinci önceliğim video ama iyi de fotoğraf çeksin diyorsanız başka modeller devreye giriyor. E, fotoğraf ve video her ikisi de çok önemli. Her ikisini de iyi yapsın diyorsanız başka modeller devreye giriyor. Dolayısıyla bu maddeleri bir kenara yazıp bunlara karar vermeniz gerekiyor. Yani bütçenizi belirlemeniz gerekiyor. Fotoğrafçılık türünü belirlemeniz gerekiyor. Ve video çekip çekmeyeceğinize karar vermeniz gerekiyor. Bu üç maddeye karar verdikten sonra modeli belirlemek biraz daha kolay. Şu an açıyı biraz daha daralttık. Dolayısıyla belli modellere fokuslanmaya başlıyoruz. Evet, şimdi eğer video ile işiniz olmayacaksa ve sizin için sadece fotoğrafçılığı öğrenmek, fotoğraf çekmek önemliyse en ekonomik ve en uygun giriş seviyesi modelden başlayabilirsiniz. Şimdi bu noktada e, aklınıza şu gelecek. Tıpkı sanki böyle cep telefonlarındaki gibi iyi fotoğraf makinesini alırsam iyi fotoğraf çekerim veya e, yani işte çok daha iyi modeller var. Elimde çok fotoğraf makinesi havalı durmaz. Eski modeller acaba iyi fotoğraf çeker mi çekmez mi? E, inanın eski modellerde, yeni modellerde gayet güzel fotoğraf çekiyorlar. Bakın mesela benim elimde şu an Nikon'un en eski e, giriş seviyesi modellerden bir tanesi Nikon D beş bin var. Bu hala benim elimde duruyor. E, bazı durumlarda bu gövdeyi kullanıyorum ve bu fotoğraf makinesi on megapiksel çözünürlüğe sahip ve Nikon'un en eski e, giriş seviyesi modellerinden bir tanesi. Hareketli L C D ekranı var. Yeni modellerinde böyle bir L C D ekran yok mesela. Bu şekilde hareket eden bir L C D ekran yok. Bunda öyle bir özellik var ve ilk video çeken gövdelerden de bir tanesi. Ama yedi yüz yirmi p mesela video çekebiliyor. Full H D video çekemiyor.
on megapiksel çözünürlüğe sahip ama ona rağmen bununla çok çok iyi fotoğraflar çektim ben. Ee, mesela şu an gördüğünüz fotoğraf bir kuş fotoğrafı. Ee, yani çok daha iyi gövdelere, çok daha hızlı gövdelere ihtiyaç var bu tarz fotoğrafları çekebilmek için. Ama bu gövdeyle ben bu tarz fotoğrafları çekebiliyorum. Yani burada asıl önemli olan nokta şu arkadaşlar. E, fotoğraf makinesinin e, kalitesi, evet, yani kendinizi ilerlettikçe, fotoğrafçılığı öğrendikçe önemli. Ama siz daha fotoğrafa yeni başlıyorsunuz. Dolayısıyla elinizde bir defa fotoğraf makinesini kullanma anlamında bir gövdenin olması önemli. Yani Nikon D beş bin, beş bin yüz, beş bin iki yüz, beş bin üç yüz, üç bin yüz, üç bin iki yüz, üç bin üç yüz, üç bin dört yüz, üç bin beş yüz gibi modellerin her birisini alabilirsiniz. Burada tamamen bütçenize bakacaksınız ve o bütçenize uygun bir tane modeli alacaksınız. Bunların arasında atla deve farklar yok. Mesela Canon yüz D modelini alabiliyorsanız ya da Canon bin yüz modelini alabiliyorsanız, bin iki yüz modelini alabiliyorsanız bu hiç önemli değil. Yani Canon'un en son çıkardığı mesela Canon sekiz yüz D ile çekeceğiniz fotoğrafı Canon bin yüz ile de çekebilirsiniz. Canon yüz D ile de çekebilirsiniz. Yani bu onunla çekilir, bununla çekilmez demek değil. Veya aynı şekilde Nikon için de söyleyebilirim. Az önce anlattığım gibi D beş bin ile çekeceğim bir fotoğrafı D yedi bin yüzde de, yani üst sınıf, orta sınıf bir gövdeyle de D yedi bin iki yüzde de çekebildiğim fotoğrafı Nikon'un D beş bin modeliyle de çekebiliyorum. Dolayısıyla burada fotoğrafçılığı öğrenirseniz, fotoğraf tekniğiniz gelişirse her modelle fotoğraf çekebilirsiniz. Tabii ki Nikon D beş bin on megapiksel, B D beş bin altı yüz yirmi dört megapiksel. Dolayısıyla arada bir çözünürlük farkı var. O günden bugüne gelen burada C C D sensör var. Orada artık bu günümüzde şu anda C M O S sensörler devreye girdi. Dolayısıyla sensör farklılıkları var. Bir miktar fotoğraf kalitesinde elbette ki farklılıklar var. Ama yeni başlayan birisi için bu farklılıkların inanın bana çok bir önemi yok. Yani önemli olan sizin fotoğraf gözünüz, kendinizi geliştirmeniz, konuyu bulabilmeniz, dolayısıyla da fotoğrafı çekebilmeniz. Bunu öğrenme eğrisi zaten nereden baksanız bir, bir buçuk yılınızı alır en az. Dolayısıyla bu süreçten sonra istediğiniz bir modeli satın alabilirsiniz ve kendinizi çok daha ileri bir noktaya götürebilirsiniz. O yüzden ilk etapta bu işe başlarken bütçe odaklı başlayın ve dediğim gibi yani bu modellere, eski gövdelere de öyle çok kötü nazarıyla bakmayın. Çok güzel işler yapılabiliyor bu gövdelerle. Şimdi bir de videodan bahsettim. Eğer video sizin için önemliyse burada şöyle bir durum var. Ee, özellikle Sony'nin giriş seviyesinde diyebileceğimiz ekonomik bir modeli yok. Eski Nex serisi e, aynasızlara belki bakılabilir. E, oradan bir takım modeller alınabilir video performansı anlamında.
Veya işte A altı bin serisi en uygun modellerden bir tanesi. Ona bakabilirsiniz. Ee, Nikon tarafında özellikle yeni çıkan aynasız modeller oldukça güzel video performansları var. E, otofokus anlamında. E, ama diğer D S L R modelleri video kalitesi de bir problem yok. Gayet kaliteli videolar çekiyorlar. Video imajları çok iyi. Fakat otofokus sisteminde bu, e, hibrit, e, A F sistemi veya böyle, e, yavaş netleme yapabilen, konu tutarlılığı olan A F sistemi yok. Daha ziyade fotoğraf makinesindeki gibi bir A F sistemi var. O yüzden videoyu otomatik fokusta, e, çekmek isterseniz biraz böyle gidip gelmeler, konuyu arama, e, durumları olabiliyor. O yüzden bu noktada, e, benim sizlere tavsiyem, eğer D S L R'e bir gövde alacaksanız giriş seviyesinde Canon'un yedi yüz elli D, sekiz yüz D, iki yüz D, iki yüz elli D gibi, daha doğrusu aslında en son çıkan Canon'un sekiz yüz D ve iki yüz elli D modellerini ben tavsiye ediyorum. Çünkü bu modellerde hibrit A F sistemi var. Ve hibrit A F sistemi size pürüzsüz netleme imkanı sağlıyor. Böylece giriş seviyesinde çok güzel videolar çekebiliyorsunuz otofokus anlamında. Diğer bir maddemizde fotoğrafçılık türüne karar verin demiştim. Eğer portre ve manzara gibi dinamik aralığı geniş fotoğraf türlerini yapmak istiyorsanız, yani doğaya çıkacağım ve manzara çekeceğim, etkili portreler çekeceğim diyorsanız, o zaman Nikon'un D üç bin beş yüz veya Nikon'un D beş bin altı yüz modelleri gibi daha dinamik aralığı iyi, fotoğraf çözünürlüğü daha iyi ve fotoğraf kalitesi, imaj kalitesi daha iyi gövdeleri sizlere tavsiye edebilirim. Veya bütçeniz daha iyi ise yeni çıkan aynasız modelleri de tavsiye edebilirim. Mesela Nikon'un Z elli, Sony'nin A altı bin yüz, A altı bin dört yüz, A altı bin üç yüz gibi bu serilerini tavsiye edebilirim. Ee, bunlarla manzara fotoğrafçılığı yapabilirsiniz. Ee, Canon tarafında M altı olabilir. Ee, bun-, bunlarla güzel işler çıkartabilirsiniz. Tabii manzara fotoğrafçılığında ve portre fotoğrafçılığında dediğim gibi imaj kalitesi önemlidir ve dinamik aralık önemlidir. Ee, en ekonomik seçenek Nikon'un D üç bin beş yüz modeli. Ee, YouTube kanalımda da bu modeli çok fazla tavsiye ettiğimi göreceksiniz. yirmi dört megapiksel çözünürlüğü ve dinamik aralığı iyi olduğu için özellikle o noktada vurgu yapıyorum ben. Ama siz sokak fotoğrafçılığı yapacaksanız, gezi fotoğrafçılığı yapacaksanız burada dinamik aralık çok fazla önemli değildir. Yani önemsiz demiyorum ama bir manzara fotoğrafçılığı, bir portre fotoğrafçılığı kadar önemli değildir. Dolayısıyla burada, e, pek çok model olabilir yine. Az önce ismini saydığım bütün modellerden herhangi birisini alabilirsiniz. Olympus modellere bakabilirsiniz. Olympus'un Çok daha ekonomik, çok daha küçük ama objektifi değiştirilebilen aynasız sistemleri özellikle sokak fotoğrafçılığı için çok çok iyi. Fujifilm'de de yine belki Fujifilm'in X T yüz modeli gibi modeller daha ekonomik, oldukça da güzel giriş seviyesinde bir başlangıç olabilir. Bu modellere de bakabilirsiniz. Daha ziyade burada hani Nikon, Canon ağırlıklı konuşuyor olmamın sebebi özellikle D S L R tipli fotoğraf makinelerinde ve ekonomik anlamda, fiyat avantajı anlamında şu an en ekonomik gövdelerin bu gövdeler olmasından dolayı. Yoksa dediğim gibi zaten bütçe anlamında daha esneksek biraz daha yukarılara çıkabiliriz. Ama yeni başlıyorsak yine de çok yukarılara çıkmayı tavsiye etmiyorum. Evet, bugün sizlere giriş seviyesinde fotoğraf makinesi modellerinden ve fotoğrafçılığa yeni başlayan arkadaşlara genel anlamda tavsiyede bulunmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım karar vermede size yardımcı olur. Sonraki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.